Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ukrayna Savaşı'nda değişen, gelişen savaş teknolojilerine karşı değişik önlem çözümleri. Yani evet, videonun adı ilkel teknolojiyle modern silahları yok ediyorlar. Doğru. Şimdi Ukrayna'daki savaş 4. yılına giriyor arkadaşlar. Ve Ruslar NATO yığdıkça yığıyor. Ve iki taraftan da toplamda 2 milyona yakın genç çocuk öldü. 4 yıldır devam ediyor arkadaşlar. Bu 2 milyonu 4'e böldüğümüzde yılda yani 500 bin çocuk ölüyor. 500 bin çocuk ne için? Küreselci, Siyonist küreselci çetenin politikalarının gerçekleşmesi, Rusya'yı sömürmesi, Avrupa ile birlikte Rusya'yı sömürmek ve maalesef Ukraynalı ve Rus çocukları ölüyorlar. Bir de üstelik amca çocuklar bunlar. İkisi de Slav ve dilleri de birbirine çok yakın. Şimdi bu süreçte ellerindeki bütün her şeyi harcadı ve yeni şeyler icat ediyorlar. Mesela hiç unutmuyorum, bir Rus asker grubu 4-5 tanesi bir tank namlusunu arkadaşlar top haline getirmişler ve onu kullanıyorlar. O zaman dedim, bu orduyu hiç kimse yenemez. Çünkü biz aynı süreci yaşadık. Hakikaten bütün NATO 4 yıldır baş edemiyor Rus ordusuyla. Ama Rus'un da takati dermanı kalmadı artık, ayakta duracak. Gitti gidecek, düştü düşecek, o kadar söyleyeyim. Şimdi Çin'den, Min'den, Çin iyi bir fırsat yakaladı. Bir sürü toprak elementi anlaşması yapmıştır. Çin'den mühimmatlar falan alıyor, teknolojik ürünler. Fakat bu gelen teknolojik ürünler Ukrayna'daki teknolojik yetersizlik de cephedeki askeri alternatif bulma getirdi. Şimdi bu uzun 4 yıl süren uzun savaştan süresi içerisinde insanlar yeni teknolojik araçlara karşı, silahlara karşı arayışlara girdiler ve daha ilkel olan teknoloji, hatta mekanik olan teknoloji bile denmeyecek, mekanik sisteme sahip silahlarla bu teknolojiyi alt ettiler. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi bu FPV dronlar var, kamikaze İHA'lar var arkadaşlar. Orduda, şimdiki yeni savaş konseptinde bunlar en tehlikelileri. En tehlikelileri. Düşük maliyet, etkin güç olarak, yani bir 50 Evet, 50 dolara bir kamikaze drone'u mal edebiliyorsunuz. Üstüne birkaç kilo patlayıcı koyup bir askeri şey grubun arasında dağıtıyorsunuz. Orada 8 kişi varsa 9'u ölür. Bakın o kadar söyleyeyim. Hani öyle deriz ya, 8'i varsa 9'u ölür. Ve şimdi bunlara karşı Ukraynalılar bir çözüm buldular. Çözüm ne? Mekanik av tüfeği. Av tüfeğinde saçmalar kapsülünde çok basit bir mantık. Doğru, köylü mantığıyla bakınca. Şimdi dronlar geliyor. Av tüfeğinde de en az 15-20 tane saçma var. Çapına göre 9 ile 15 arası değişiyor o şeylerin, saçmaların. Ateş etti mi drone'a mutlaka birkaç tane saçma denk geliyor. Tabi o basınç çarpmaya pervanesine gelmese bile drone bir kere abandone oluyor. Abandone olunca artık ikinci atışta gidiyor drone. Ve Ruslar yüz milyonlarca dolar harcadılar bu FPV dronlara ve şu anda Ukrayna askerleri onları sinek gibi avlıyor. Yani yaklaşık kendisine yaklaşmadan 50-100 metre arasında onu indiriyor. Çok küçük yaralarla eğer ona şarapnel gelirse sıyırıyor, asker kurtuluyor. Ve bu av tüfeklerin fotoğrafını, kapak fotoğrafını da paylaştım arkadaşlar. Gerçi o yivli. Av tüfekleri işte yivsiz silahlar bunlar. Yani normal avcılık için yapılan silahlar ve çok ilkel. Çok çok ilkel. Sadece tetiği düşürmek için araba, o ateş hazinesinin iç tarafta mekanizmada şu kadarcık bir yay var. Yani 1-1,5 santimlik bir yay var. Bütün teknoloji ürünü o. Ve bu teknoloji yok ediyor. Şimdi ben şunu getirmek istiyorum. İnsan aklı, insan zekası duygusuyla birleşince hiçbir bütün yapay zekaları toplasanız baş etmez. Bunu FPV drone ile ilgili bilgileri yapay zekaya yükleyin. Yapay zekaya deyin ki FPV drone nasıl durdurulur? O tutup lazer silah, etkin maliyet konusunda pahalı olan lazer silahtır. Yok bilmem şu dakikada işte veya saniyede 10 tane mermi atan namlu üretmenizi falan ister. Ama insan hani kalp gözü derler ya, akıl ve kalp arasındaki bağ o yapay zekada olmadığı için o seviyeye ulaşmaz. Tutuyor en düşük maliyetli silahla en gelişmiş etkin maliyetli silahı indiriyor. İkisi de silah. Biri elektrikli, elektronikli, diğeri <laughs> elde tutulan bir şey. Bu beklenmedik değişim arkadaşlar <coughs> Avrupa'da çığ gibi yayıldı. Şimdi Avrupalılar biliyorsunuz bir uzun süredir FPV kimliği belirsiz dronlardan yakınıyor. <laughs> İtalya bir ordu kurdu. Tümen mi galiba?
Bunu nerede okudum? Savunma sanayi bloğu var arkadaşlar. Defans blog. Ben de onu yiyorum. Orada birbirimizi takip ediyoruz. <coughs> Bu Silahlı Kuvvetlerle İlişkili Komisyon Başkanı ve atış eğitmeni Marco Angeli <laughs> ile görüşmüşler. Angeli diyor ki Ukrayna'nın savaş alanı deneyimlerini askeri doktrini nasıl etkilediği, <coughs> affedersiniz, Avrupa ülkelerinin nasıl tepki vermeye başladığını gördük diyor. Artık diyor bu şeylere karşı biz etkin maliyetli silahlar alacağız ve av tüfeği tümeni kuruyorlar. Av tüfeğinin işi de savaşta drone avlayacak. FPV dronlarını. Ve şöyle insansız hava sistemleri kuvvetlerini 413. Ayrı baskın taburu. Bakın. Bunlar, çok özür dilerim, tümen dedim az önce. Tabur tüfeklerle insansız hava araçlarını düşürmek için özel eğitim programına eklemişler. Hatta benim tahminim bunlar ya Ukrayna'dan o işi yapan birisini getirdiler, birkaç tane hoca, ya da Ukrayna'ya birkaç subaylarını gönderdiler, o dersi alıp geldiler. Ve bir tabur da arkadaşlar yaklaşık 400 civarında asker, yani minimum 400, maksimum 480'dir. Tabur tabii bizim şeyimize göre. Ve drone taburu kuruldu. Bu arada Danimarka, Finlandiya, Hollanda, Belçika, Baltık ülkeleri hepsi Angeli'nin söylediğine göre Ukrayna'dan ders almışlar ve avcı taburları kuruyorlar. Mesela Angeli bir şey daha söyledi İtalyanlarla ilgili. Diyor ki İtalyan Silahlı Kuvvetleri'nin ilk Benelli M4A yapay zeka drone muhafızlarının teslimatı sırasında diyor, biz bunlara karşı da av tüfeklerinin etkin olabileceğini söylüyoruz. Ama bunlar o kadar şey ki yani enteresan, İtalya bu konuda en önde gidiyor ama İskandinav ülkeleri kurmuşlar, hayata geçirmişler dronlara karşı. Ruslar şu anda, Ruslar dünyayı versen Baltı ne Baltı'ya ne de Kuzey Avrupa'ya saldırabilecek gücü yok. Saldıracak takati kalmadı. Durum bu. Angeli diyor ki şu anda askerler için en büyük tehdit FPV İHA saldırıları. Ukrayna çatışmasında askeri kayıpların %80'i bu tür saldırılardan kaynaklandı diyor. Doğru. Bu nedenle askerlerin emrinde iki silah bulunmalıdır. Biri anti-drone silahı yani av tüfeği, diğer ikincisi ise bir anti-personel silahı, işte otomatik tüfek.
Bunun artık bundan sonra olması gerekiyor. Bilim kurgulardaki gördüğümüz çift silahlı adamlar arkadaşlar artık gerçek oldu. Çift silahlı askerler var ya, hakikaten hepsinin boyunda hatırlayın o. Özellikle distopik bilim kurgu filmlerinde mutlaka av tüfeği birkaç kişide vardır ve sahneye alır. İyi sahne alır av tüfeği. Yani kendisini gösterir. Helal olsun. Evet. Şimdi bizim askerlerimizde de olacak ama bizde işte Erdal Şimşek 1. bölük 2. av tüfeği taburu <laughs> takımı <laughs> emir ve görüşlerinize takım komutanı olarak emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım deyip sabah içtimasında bölük komutanına tekmil verecekler mi? Verecekler. Enteresan bir dünyaya gidiyoruz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.